Çok maksatlı itfaiye araçlarını kullanmaya başlarken önce aracımızı doğru yere park ettiğimizden emin olmak zorundayız. Pompamızı devreye almadan önce aracımızın vitesini boşa aldığımızı, el frenini çektiğimizden emin olalım. Daha sonra pompayı çalıştırabilmek için öncelikle ayağımızı debriyaja basıp birkaç saniye beklemek zorundayız. Bekle, debriyaja bastıktan sonra P iki düğmesini açıyoruz ve daha sonra debriyajı yavaşça bıraktığımızda arka taraftaki su pompamız faaliyete girmiş olacaktır. Bundan sonraki yapacağımız bütün işlemler arka pompa mahalli ve pompa panosu üzerindeki butonlarla yapılacaktır. Çok maksatlı itfaiye araçlarımız üç ana bölümden oluşmaktadır. Arka tarafta pompa mahalli, orta tarafta su tankı, ön tarafta malzeme dolabı ve kuru kimyevi toz tankı bölümü yer almaktadır. Su tankımız altı bin litre hacme sahip olup paslanmaz malzemede üretilmiştir. Aynı zamanda üç yüz litre de köpük hacmine sahiptir. Ön taraftaki kuru kimyevi toz tankımız beş yüz kilogram hacme sahiptir. İtfaiye aracımızın üzerinde bulunan su pompası alçak ve yüksek basınçlı özelliklere sahip beş kademeli bir itfaiye pompasıdır. Pompamız tanktaki suyu alıp işleyip basabilme özelliği gibi kuyudan, dereden veya havuzdan su emip yangına veya tankına doldurabilme özelliğine de sahiptir. Hem alçak hem yüksek basınç özelliğine sahip olan pompamız tanktan aldığı e, su hattını işleyerek pompa üzerinde bulunan dört tane alçak basınç çıkış, üst bölümde yer alan monitördeki alçak basınç çıkış ve yan taraftaki çıkışta bulunan yüksek basınç çıkışından suyu işleyebilmektedir. Tankımızı kullanabilmek için içeriden pompayı devreye aldığımızda ana vanamızın açık olduğundan emin olmalıyız. Nereden suyu işleyeceksek o bölümün vanasını mutlaka açmak zorundayız. Eğer hortumları kullanıyorsak vanayı açmadan önce hortumları bağlayıp hortumun uç kısmına lansımızı takmak zorundayız. Daha sonra pompanın vanasını açıp suyu işleyeceğiz. Suyu işlerken ihtiyaç duyduğumuz e, basınca kadar motor devrini arttırarak pompanın basıncını arttırabiliyoruz. Pompamızın üst kısmında yer alan bir tane kumanda panomuz var. Bu panomuzun bir tane ana şarteli var. Bu ana şartel buradaki bütün elektrikli cihazların ilk enerjinin verildiği ana butondur. Motor devrini arttırabileceğimiz gaz verme ve motor devrini düşürebileceğimiz gaz kesme butonlarımız yer almaktadır. Aydınlatmalar için ön dolap, arka dolap ve arka aydınlatma projektörünü aydınlatan butonlarımız yer almaktadır. Pompayla kuyu, havuz veya dereden su emebilmek için e, emişi devreye sokan emiş başlat butonumuz. Emerken işte aldığımız suyu tekrar tankın havuzuna, e, tanka doldurabilmek için kullanacağımız su kazanı doldurma vanası ve yüksek basınçla makarayı kullandığımız zaman ihtiyaç duyacağımız makara vanası butonları yer almaktadır. Tanklarımız içerisinde yer alan sıvıları görebileceğimiz su tankı ve köpük tankı seviye göstergeleri dijital olarak göstermektedir ve bu dijitaller e, litre bazında değerler beyan etmektedir. Pompanın işlediği değerleri gösteren üç tane de basınç manometremiz yer almaktadır. Bir tanesi alçak basıncı işlediğimizde elde ettiğimiz değeri gösteren manometre, makarayı kullanırken elde ettiğimiz yüksek basınç manometresi ve emiş esnasında oluşan, pompa üzerinde oluşan vakum kuvvetini gösteren vakumetre saatlerimiz yer almaktadır. Aynı zamanda pompa mahallini kış aylarında soğuk havaya karşı korumak için bir tane de e, dizel yakıtlı ısıtıcımız yer almaktadır. Dizel yakıtlı ısıtıcının e, kumandası pano üzerindedir. Aracın aküsüne direkt de doğrudan bağlıdır. <clears throat> Açtığımız durumlarda pompa mahalline sıcak hava üreterek pompayı soğuğa karşı korumaktadır. Alçak basınçta su sıkmak için ya yukarıdaki monitörü kullanacağız veya pompa üzerindeki dört adet çıkıştan bir herhangi birini kullanmak isteyeceğiz. Bunlardan hangisini kullanacaksak, eğer burayı kullanacağımız zaman bez hortumumuzu açıp uzan ucuna lansı taktıktan sonra vanayı açıyoruz ve içeriden pompayı devreye alıyoruz. Daha sonra hortumu tutan operatörün gücüne ve ihtiyaç duyduğumuz değere göre aracın motor devrini arttırarak basıncımızı istediğimiz seviyeye getireceğiz. Ancak bunu yaparken mutlaka dikkat edelim. Hortumun basıncı arttıkça hortumu tutan operatörün dayanma gücü de azalacaktır. Lütfen bunu yaparken operatörün gücü ve onun durumuna göre gaz vermeyi deneyelim. Yukarıda suyu sıkarken orada herhangi bir kuvvete maruz kalmayacağımız için on bara kadar çok rahat bir şekilde su sıkabilirsiniz. Yukarıdaki monitörün vanası kendi altındadır. Monitörün ucunda jet sis yapabilme özelliğine sahip bir de nozul bulunmaktadır. Ekipmanımızın üzerinde yüksek basınç hattına bağlı bir tane de bir inç çapında makaramız yer almaktadır. Makaramızın üzerindeki hortum elli metre boyundadır. Makaramızı kullanabilmek için içeriden pompayı çalıştırdıktan sonra makara vanası butonunu açarak e, makaraya suyun gelmesini sağlayacağız. Makara butonunu açtığımız an aynı zamanda pompanın yüksek basınç sistemini de devreye sokmuş olacağız. Makaranın ucunda yer alan tabancamızın üzerinde aç kapa vanası yer almaktadır. Kolu geriye doğru çektiğimizde makaradan su işleyebileceğiz. Aynı zamanda makaradan suyu işlerken işlediğimiz suyu jet ya da sprey şekilde balon yapabilecek özelliğe sahip nozulda yer almaktadır. Bu makarayla maksimum kırk bar basınç elde edebilirsiniz. kırk bar basınca ulaşabilmek için ihtiyaç duyduğumuz değer kadar burada motor devrini arttırmamız gerekmektedir. Hortumla işimiz bittiğinde önce burada makara vanasının butonunu kapatıyoruz. Daha sonra pompayı devreden çıkartıyoruz ve hortumumuzu toplayacağız. Hortumumuzu makaraya sarabilmek için elektrikli bir makaramız yer almaktadır. Açılması manuel seri olabilmesi için ama geri sarması elektriklidir. Geri sarmayı yapabilmek için yan tarafta bulunan kumanda panonun üst kısmındaki ana şartelimizi açıyoruz. Daha sonra altındaki her butona basılı tuttuğumuzda makara sarmaya başlayacaktır. O yüzden bıraktığınızda duracaktır. Bu işlemi yaparken mutlaka hortumun ucundaki lansın vanasının açık olduğundan emin olun. Sarma esnasında hortum içerisinde suyun sıkışmasını engellemiş olursunuz.
Pompamızın bir diğer özelliğinden biri de kuyu, havuz veya dereden temiz suyu emebilme özelliğine sahiptir. Yangın esnasında darda kalındığında ya yangın devam ediyor olmasından dolayı havuz veya dereden suyu çekip ister kendi tankınıza isterseniz de doğrudan yangına gönderebilme özelliğine sahiptir. Bu işlemi yapmaya başlamadan önce aracı üzerinde beraber verilen dört inç çapında üç metrelik emiş hortumlarımızı birbirine ekleyerek pompamızın A giriş kısmına bağlamamız gerekiyor. Bu hortumların ucuna yine araçla beraber size teslim edilen dört inç e, süzekli klepeyi bağlamak zorundasınız. Klepeyi tamamen havuzun suyun içerisine gömecek şekilde havuza bırakınız. Daha sonra pompa üzerinde ana vana ve diğer bütün vanaları tamamen kapatmak zorundasınız. Bütün vanalarımız kapalı ve pompaya hiçbir yerden havanın girmemesi gerekmektedir. Buraya taktığınız hortumla bağlantıdan başka hiçbir bağlantısı olmamalı pompanın. İçeriden su pompasını devreye aldıktan sonra buradan ana şartelimizin açık kalma şartıyla emiş başlat butonunu devreye sokacaksınız. Emiş başlattan sonra pompamızın sesi değişmeye başlayacak. Kuru emişi sağlayan primer grubu devreye girdiği için artık daha farklı bir ses tonu oluşacak pompada. Pompa emiş yapmaya başladığı an vakumetre eksiye doğru yükselmeye yükselmeye başlayacak. Vakumetre eksi iki yüz milimetre su sütun değerine ulaştığı an artık pompa suyu emebilme özelliğine sahip olmuş olacak ve alçak basınç kısmında da manometre yükselmeye başlayacaktır. Manome, alçak basınç manometresi yükselmesi ve vakumetrenin de iki yüze gelmesi demek pompanın artık somurarak suyu kendine doğru çektiği ve suyu işlemeye başladığını göstergesidir. Daha sonra biz bu aldığımız suyu nereye vereceksek o yolu açmamız gerekiyor. Eğer tankımızı dolduracaksak bu emiş vanası açık kalma kaydıyla kazan doldurma vanasını açarak pompa işlediği suyu tankına basacak. Bunu ilk yaptığımız andan sonra vakumetre bir miktar değer kaybedecektir. Ama emiş başlat butonumuz hala açık olduğu için o değeri tekrar hızlıca yükseltecek ve e, alçak basınç manometresi de yükselmeye başlayacak. Daha sonra emiş başlat butonunu kapatabiliriz. Çünkü pompa suyu bir kere aldıktan sonra artık kendi özelliğiyle somurmaya devam edecektir. İtfaiye aracımızın üzerinde hem su hem de köpük tanklarımız yer almaktadır. İtfaiye pompamızda su ve köpüğü beraber işleyerek yangına müdahale etme özelliğine sahip. Köpük kullanacağımız zaman ilk başta köpük deposunun altında bulunan yer, e, vananın açık olduğundan emin olmak zorundayız ve o vananın sürekli açık kalması gerekiyor. Köpük tankından gelen hat pompaya şu noktadan pompaya girebiliyor. Burada yüzde üç ve yüzde dokuz üzeri, yüzde üç, yüzde altı, yüzde dokuz oranlayıcıları yer almaktadır. Köpüğü kullanmaya başlamadan önce ilk başta normal su sıkma pozisyonları gibi içeriden P iki devreye alıp pompayı çalıştırıyoruz. Pompada suyu hangi bölgelerden sıkabiliyorsak köpüğü de aynı noktalardan sıkı, sıkabiliyoruz. Yalnız köpüğü kullanmadan önce yan tarafta köpüğü tanktan daha rahat emebilme özelliğine kazansın diye yan taraftaki küçük vanamızı açıyoruz. Bundan sonra köpük vanamızı açıyoruz ve pomp, köpüğün pompanın giriş kısmına girmesini sağlıyoruz.
Bu işleme başlarken ilk başta vanayı yüzde dokuz oranında tam açmanızı tavsiye ederiz. Köpüğü ilk başta hızlı bir şekilde alıp yangına vermeye başlasın. Köpüğü işlemeye başladıktan sonra artık yangının kimyasal boyutuna göre köpüğünüzün oranını gerçekleştirebilirsiniz. Genelde yüzde üç, yüzde altı oranı sizler için yeterli oluyor. Ee, bu şekilde suyu sıktığımız her noktadan köpüklü suyu elde edebiliyoruz. Köpüklü sudan daha büyük verim elde edebilmek için mutlaka hortumun ucunda köpük lansları takmanız önemli rica olunur. Köpükle işimiz bittiği zaman ilk başta köpük vanamızı kapatıyoruz. Ve daha sonra tazikli su hattı vanamızı da kapatıp suyu işlemeye devam etmek zorundayız. Köpük kimyasal bir ürün olduğu için pompa içerisinde uzun süre beklediğinde pompanın gövdesinde zamanla ufak ufak çürümelere sebep olacaktır. Dolayısıyla köpük işlemimiz bittikten sonra vanayı kapattıktan sonra bol miktarda suyla sıkmaya devam edip hem pompa içine hem hortum içerisinde durulama yapmamız gerekmektedir. Hangi noktalardan su sıktıysak aynı bölgelerden bol suyla durulama yapmaya devam edeceğiz. Bu işlem bittikten sonra da garajımıza geldikten sonra pompamızın bütün vanalarını açıp ana vanayı açıp ondan sonra bol bir suyla da pompa için tekrar bir durulama yapmakta ciddi anlamda fayda vardır. İtfaiye aracımızın üzerindeki bir diğer yangın söndürme e, sistemi olan kuru kimyevi toz sistemini anlatacağız. Kuru kimyevi toz sistemi araçtan tamamen bağımsız bir sistemdir. Genelde elektrik yangınlarında iletkenin olduğu bölümlerde kullanılır. Kuru kimyevi toz sistemi yangın söndürme cihazlarının daha büyük hacimli sistemidir. İki tane azot tüpü, bir tane büyük toz tankından oluşan bir sistemdir. Azot tüpü iç, azot tüplerinin içerisindeki azot gazını toz tankının içerisine basarak tank içerisinde oluşan basıncın kuvvetiyle de ta içindeki tozun yangın mahalline püskürtülmesiyle çalışan bir sistemdir. Bu sistemi çalıştırabilmek için azot tüplerinin üzerindeki vanamızı açıyoruz. İkisini de açıyoruz. Daha sonra tozun içerisinden çıkan gaz, tüpün içerisinden çıkan gaz manometre ve e, saat basınç ayar e, saatimize geliyor. Ön tarafta bulunan saat tüplerin içerisinde kalan basınç değerini gösterir. İkinci saat basınç ayar vidasından ayarlanan değeri gösterir. Biz burada maksimum on barda çalışmasını öngörüyoruz. Ee, bu saatle çıkış saatimizi on bara ayarladıktan sonra artık toz tankı üzerinde yer alan basınç manometresinde on bara kadar yükselmesini beklemek zorundayız. Bu esnada da söndürmede kullanacağımız bez hortumumuzun bir ucunu çıkış kısmına, diğer ucunu da çıkış tabancasına bağlayacak şekilde bunları hazırlarız. Toz tankı üzerindeki basınç on bara çıktıktan sonra toz vanasını kolunu açık pozisyona doğru çevirerek tozu yangın mahalline bastırıyoruz. Bu çok uzun sürmeyen bir yangınlardır. Genelde en gerekli yangında çok kısa bir şekilde söndürüldükten sonra Toz vanasının kapatılır. İşlem, yangın söndürme işlemi bittikten sonra kapattığımız vana aynı zamanda tüplerin üzerindeki basınç e, vanalarını da kapatıyoruz. Ancak toz tankımız içerisinde belli bir basıncımız kaldı. Hem bu basıncı tahliye etmek hem de hortum ve tabancayı temizlemek için e, tüplerin ucundaki vanalar kapalı kalacak şekilde sadece temizlik vanasının kolunu açıyoruz ve aynı şekilde hortum ve lansla püskürtmeye devam ediyoruz. Tankın içerisindeki basınç sıfırlanana kadar bu işlemi devam ettiriyoruz. Hem toz tankı içerisindeki basıncı tahliye etmiş olacağız, hem de hortum içerisindeki tozu temizlemiş olacağız. Kuru kimyevi toz sistemini kullandıktan sonra mutlaka garaja geldi, geldiğimizde azot tüplerimizin doluluk oranını kontrol edip boşaldıysa bir sonraki yangına hazır etmek için doldurmayı, toz tankı içerisindeki tozumuzun da bitmesi durumunda bir sonraki yangına hazır etmek için tozunu doldurmaya önem gösterelim. Azot tüplerini kafasındaki e, vidaları söktükten sonra normal tüp dolum tesislerinde bu şapkayı da kapatarak gönderip doldurup tekrar e, yerine bağlayabilirsiniz. Toz tankı üzerine en üst kısmında yer alan ve tankın üst kısmına kolayca ulaşabileceğiniz flanşı söküp iç kısmına tozu boşaltarak tekrar flanşı iyi, iyi bir şekilde sıkarak bir sonraki yangına aracınızı hazır hale getirmiş olursunuz. Ekipmanımızın ön kısmında yangınlarda çalışma alanını aydınlatmak için bir tane teleskopik yüksek aydınlatma sistemi mevcut. Teleskopik yüksek aydınlatma kısmı kapandığı pozisyonda araçtan herhangi bir yüksekliğe sahip değil. Ancak bir pnömatik kol vasıtasıyla en üst seviyeye doğru kaldırabiliyoruz. Bu kolu yukarıya doğru çektiğimizde teleskopik aydınlatma yavaşça en üst seviyeye kadar yükselecektir. Üst kısımda yer alan lambaların kumandası, kumandanın hemen alt kısmında yer alan elektrikli butonlardır. Bu pozisyonu açtığımızda dört bir noktasına yüksek bir noktadan aydınlatma sağlayacaktır. Yüksek aydınlatma ile işimiz bittiğinde projektörleri kapatıp kumanda kolunu aşağı doğru çektiğimizde kendi ağırlığıyla aşağı doğru kapanacaktır. Ekipman üzerinde yer alan su tankımızın kış aylarında dona karşı içindeki suyu ısıtabilmek için bir tane tank ısıtma sistemi yer almaktadır. Tank ısıtma sisteminin rezistansları tankımızın alt kısmında görünmeyen bir noktada tanka bağlanmış. Elektrik bağlantı noktası kas, ön dolap içerisinde yer alan modülün içerisinde yerleştirilmiş sigortalı bir buton e, panodan oluşmaktadır. Bu panoya enerji verebilmek ve şebeke e, hattında enerji alabilmek için de bir tane ara kablomuz yer almaktadır. Ara kablomuzun erkek tarafını şehir elektriğine bağlıyoruz. Diğer korumalı olan uç kısmını tank ısıtıcı panosunu İlgili fişine takıyoruz. Kış aylarında bu sistemi kullanarak tankın içerisindeki suyun donmasını engelliyoruz. Ancak bu sistemi kullanarak kullanırken mutlaka tank içerisinde suyun olduğundan emin olmak zorundayız. Susuz vaziyette fişi taktığımızda rezistanslarının patlamasına sebep olabilirsiniz. Kış aylarında tankın içerisindeki suyu elektrikle dona karşı korumuş olduk. Ancak bu yaptığımız sistem pompanın içerisindeki suyu da ısıtmamıza yeterli olmayabiliyor. Dolayısıyla pompa içerisindeki suyu da kışın dona karşı korumak için bütün suyu tahliye etmemiz gerekiyor. Bunu yaparken de tanktan pompaya gelen ana vana su hattını tamamen kapatıyoruz. Diğer pompanın bütün çıkışlarının kapaklarını açıp vanalarını yüzde elli kapasitede açıyoruz. Hepsinde aynı işlemi yaparak pompa içindeki suyu tahliye ediyoruz. En son pompanın alt bölümünde kalan suları boşaltabilmek için de ön tarafındaki alçak basınç tarafının boşaltma tahliyesi tam bir şekilde açıp pompa içerisinde kalan bütün suyu boşaltıyoruz. Aynı zamanda pompanın bir de yüksek basınç ünitesi olduğu için de arka taraftaki yüksek basıncın boşaltma vanasında bu bölgeden ulaşıp elimizle açıyoruz. Bu şekilde pompanın içerisinde hiçbir miktar su kalmadığı zaman dona karşı pompanın da donmasını, çatlamasını veya patlamasını engellemiş oluruz. Tekrar yangın mahalline giderken bütün vanalarımızı kapatmayı ve ana vanayı açmayı unutmayalım. İtfaiye ekipmanında verim, uzun süre verim alabilmek için belli periyotlarda temizlik ve bakımlarını da yapmamız gerekmektedir. Ee, ekipmanımızın iç gövdesi ve e, çalışan bütün noktalarının haftalık olarak temizlenmesi gerekiyor. Yağlanma noktalarıyla ilgili olarak da aracın şanzımanından pompaya kadar gelen bir P iki e, şaft hattımız yer almaktadır. Bu şaft hattının istavrozları, kayıcıları ve yataklarının her hafta gresle yağlanması gerekmektedir. Aynı zamanda aracın tüm ekipmanlarının aracın şasisine bağlantı noktasında kullandığımız e, cıvataların da gevşemezlik torklarının da haftalık bir şekilde kontrollerinin yapılması gerekmektedir.